Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere elmalı bayat ekmekten kek yapacağım. Şimdi başlayalım. Önce toz şekerimizi yağlı kağıt sermiş olduğumuz tavanın şeyin kağıdın üstüne atıyoruz. Her tarafa gelecek şekilde. Daha sonra elmaları dizmeye başlıyoruz. Elmaları soydum, doğradım, yarım ay şeklinde diziyoruz. Bu elmalar da gelendost elması. Her tarafa gelecek şekilde diziyoruz elmayı.
Bugün bir tatlıyla karşımızdasın anlaşılan.
Evet. Ablamın bahçesinin elmaları.
Çok güzeldir Gelendost'un elmaları.
Sulu sulu. Çürük asla olmaz. Üst üste de gelebilir. Boşlukları dolduralım.
Şimdi de kekin ana malzemesini yapmaya geçiyoruz sanırım.
Evet. Şu ufak boşlukları da kapatalım.
İyice tavanın dibini elmayla dolduruyoruz.
Aynen.
Kaplıyoruz, daha doğru bir tabir olur.
Evet. Var mı boşluk acaba? Şunu alayım, biraz şey olmuş.
Yeterli bence.
Evet, şimdi kekimizi çırpmaya başlıyoruz.
Bütün bir elma.
Bir tane elma yeterli kaldı. Sadece bu kaldı.
Evet. Gelelim.
Şimdi kekimizi yapmaya. Bir tane yumurtamız var. Yumurtamızı koyduk. Bir su bardağı şekerimiz var.
Yumurtayla şekeri iyice çırpıyoruz.
Bunu başka hangi meyvelerle yapabiliriz anneciğim?
Ee, mandalinayla da çok güzel oluyor. Armutla çok güzel oluyor.
Muzla yapanı görmüştüm.
Vişnelisi oluyor. Muzlu da oluyor. Muzlusu biraz dağılıyor ama.
Hangi meyveyi seviyorsanız istediğiniz her meyveyle yapabilirsiniz aslında.
Evet. Aynen. Ya hepsi olabilir. Mandalina oluyorsa diğer meyveler de olur herhalde.
Olur bence.
İyice çırptık. Yumurtamız beyazladı. Şimdi bir su bardağı sütümüz var. Onu da koyuyoruz.
Sütümüzü de ekliyoruz.
Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Onu da koyuyoruz. Yarım su bardağı unumuz var. Onu da koyuyoruz. En önemli püf noktası bayat ekmek.
Evet. Evet.
Bayat ekmek, bir su bardağı bayat ekmeğimiz var. Onu da koyduk. Şimdi bunları bir çırpıp kabartma tozu ve vanilyasını koyacağız.
Buna isterseniz bayat ekmek koymayıp direkt unla da yapabilirsiniz.
Unlu da oluyor.
Ama biz bayat ekmeği değerlendirmek adına da bayat ekmekle yapıyoruz bugün.
Evet.
Bu versiyonunu da görmüş olun en azından.
Ben bunu biraz çırptıktan sonra çırptıktan sonra kıvamını göstereceğim size.
Evet, şimdi kapatıyorum. Birazdan görüşmek üzere.
Unumuzu ilave ettikten sonra bir baktım arkadaşlar. Kıvam biraz cıvık gibi oldu. Hemen bir su bardağı un daha getirdik. Bakalım kıvamına göre ilave edeceğim. Kalan unu da size göstereceğim. Bunu bir yedireyim. Burada maksat bayat ekmek. Unu çok olmasını istemiyorum. Birazcık daha koyduk mu aslında tamam. Tamam. Bakın arkadaşlar.
Yaklaşık bir su bardağı kadar un kullandık.
Evet. Bir su bardağından bir parmak az da olabilir. Kendileri şey un, unun kıvamına göre de evet.
Hamurun kıvamına göre kendiniz ayarlayabilirsiniz.
Aha.
Yaklaşık bir su bardağı kadar.
Bunu çırptık. Şimdi şeker vanilin, kabartma tozu. Şöyle yapayım da görünsün. Koyuyoruz. Onu da çırpıyoruz. Çok bekletmeden hemen başlıyoruz.
İyice çırpıyoruz.
Evet. Şimdi ocağımızı yakıyoruz. Elmaların altına şeker atmıştık.
Üstüne de biraz şeker serpiyoruz.
Üstüne de evet biraz daha serpiyoruz. Güzel karamelize olsun diye. Tarçın da koyabiliriz ama biz bugün tarçınsız yapıyoruz. Tarçın, tarçın da çok yakışır. Evet, attık. Hemen elmaları karamelize falan etmiyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
İyice tavaya yayıyoruz.
Kısığa getireyim de göz görün. Kıvamını da görmüş oluyorsunuz.
Kaşık vereyim mi?
Yeterli bu kadar. Zaten akıcı bir kıvamı var.
Tamamdır. Bu şekilde tavaya koyduk.
Sonra şöyle bir sallıyorum arkadaşlar. Her yere nüfuz etsin. Baş, bu kadar.
Biraz piştikten sonra tekrar sizlerle buluşacağız.
Evet. Hamurumuzu döktükten sonra ocağın en kısık ateşinde koyuyoruz ve bekliyoruz.
Kapağını da kapatıyoruz.
Evet. Evet, şimdi kekimiz oldu. Altını kapatıyorum. Buharları da çek. Ondan sonra <laughs> bir beş on dakika dinlendikten sonra
Tamam.
sizlere götür. Şimdi keki ters çeviriyoruz. Tenceremizi alıyoruz.
Oh, mis gibi kızarmış. Yağlı kağıdımızı alacağız.
Biraz dinlendikten sonra yağlı kağıdımızı alacağız.
Evet.
Evet, şimdi kekimizi hazırladık. Ters çevirdik. Şimdi süslemesi karamelize olmuş.
Evet.
Şimdi Hindistan cevizimizi alıyoruz. Elmalı kekimizi süslüyoruz. Ortasına biraz. Sonra şöyle kenarlardan getirelim. Biraz ılık olduğu için. Nasıl Ayça görünümü?
Çok güzel oldu. Bir an önce yemek istiyorum.
Evet. Siz isteğinize göre süsleyebilirsiniz. Hepsi üstünü komple de kaplayabilirsiniz. Şuraya biraz daha.
Bu kadar.